Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsünün bozulması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıt onu büyük bir nebze uzaklaştıracaktır sizden. Nokta nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefon ekran görüntüsü alıyorsun, bilgisayar çıktısı alıyorsun ve evinin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizden bu olumsuz etkiler kalkacaktır kardeşim. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım, ona göre size yol gösteririz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasibinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Nasibinizi açmak için bu yaptığımız işlem yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çevrenizde erkeklerin gözüne ya da kadınların gözüne iyi görünmenizi sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında güzel bir yere gömüyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Üzerinizdeki büyü, muska ne varsa öncelikle bunlara bakalım. Onlarla ilgili de size yol gösterimi yapacağım. Hayatınızdan giden ya da benzeri şeyler varsa bunlarla ilgili de ücretsiz yıldızname bakımında faydalanabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli.